İsmim Yakup Yılmaz. Ee, burada gönüllü olarak şu anda e, üç adet konteyner yapıyoruz. Ee, ge- geçen hafta ben kendim Maraş'taydım. Maraş'ta da gönüllü olarak çalıştım. Ee, oradaki durumları çok iyi bildiğimiz için burada da arkadaşlar sağ olsunlar böyle bir şey yapalım dediler. Biz de gönüllü olarak çalışmaya geldik. Şimdi sağ olsun her taraftan yardımlar geliyor. Ee, ihtiyaçlar gideriliyor ama biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Sadece camları takılacak, elektrik tesisatı yapılacak. Evet.
Bugün de beraber olmazsak ne zaman beraber olacağız? Hatay bölgesine yardım amaçlı üç tane ağaç, konteyner ev üretimi yaptık. İş adamlarının desteğiyle, ulus esnaf arkadaşlarımızın desteğiyle bu işi başardık. Ee, hız kesmeden devam edeceğiz. Ulus esnaflarımızdan marangoz arkadaşlarımız var. Onların desteğiyle beraber e, bir an önce Hatay bölgesine sevkimizi yapacağız. E, herkes elinden geldiği kadar hızlı bir şekilde çalışmaya çalışıyor burada. Depremin ilk olduğu gün, ertesi günü e, yüz altmış tane tabutumuzu da yaptık. Allah'ın izniyle yerine ulaştırdık. E, yakacak yardımlı olarak tırlarımızı gönderdik. E, Allah'ın izniyle inşallah yerine ulaşmıştır.
Evet, geri git.